Herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Dostlarım, bugün ben Akbük'teyim. Evet. Akbük'te size tam bir fırsat. Daire parasını bir villa tanıtımı olacak. Dostlarım, ben ilk önce sitemizin kapısından manzaramızı bir göstermek istiyorum ve görüyorsunuz. Evet dostlar, böyle bir ortam, böyle bir alan, böyle yeşillikler içinde yemyeşil her yer. Evet, caddemizi gördükten sonra ben kapısından içeri giriyorum. Dostlarım, şu doğayı, şu manzarayı bakar mısınız? Aydın'ımızın simgesi zeytinimiz ve zeytinlerimiz. Şu yeşillikler içinde, narlar içinde böyle bir alandan ben villamıza doğru gidiyorum. Ben şöyle şuradan da gitmek istiyorum. Burası çok elit insanların yaşadığı bir yaşam alanı. Evet dostlar, ben ilk önce şu ortamı size tanıtmak ve göstermek istiyorum. Bakın, bereket. Burası akşamları saat 5'ten sonra çalışan böyle güzel bir ambiyans, çok güzel bir ortam. Sular fışkırıyor, oturma yerlerimiz. Bu yeşillik çok önemli, bu doğa çok önemli. Sadece yazlıkta deniz olmaz. Enerji olur, hava olur, bereket olur. Böyle güzellikler olur, yeşillikler olur. Dostlar, villamız burası. Arka taraf, burası da otoparkımız. Otoparkımız direkt girişten villamıza sadece bir 20 metre mesafede. Zeytin ağacından bu taraf bizim villamız. Bu ön tarafı istediğimiz gibi değerlendirebiliriz. İster domates, biber yap, ister her yeri çiçek ve gül dik. Evet dostlar. Bize yetecek kadar zeytinimiz de var. Burası da bize ait. Bu gördüğünüz toprak bu villamıza ait. Ben şu açıyı tekrar şöyle gösterdikten sonra ben buradan gireceğim. Bakın, ister kamalyede, ister böyle verandada, pergolülen, ağaç pergolülen çevrilmiş üzeri harika bir yer. Bakın, harika bir yer. Tekrar tekrar şöyle göstermek istiyorum. Gayet yüksekte, rahat masamızı attık. Gerekirse burada yeşilliğin içinde, bu çiçekler içinde böyle bir alan Yazlıkta insan ne ister? Doğa ister, deniz ister, güneş ister, rahat oturabilecek, nefes alabilecek bir yer ister. Tam burası. Buradan giriş ve çıkışımız. Buradan verandamızı ve kamelyamızı giriş yerimiz. Burası da mutfak ve salonumuzdan giriş ve çıkış yerimiz. Dostlarım, ufak tefek bir masrafı ister yaparsınız, ister bu şekilde şey yaparsınız. Burası ne amaçlı şu anda kullanılıyordu? Günlük kira veriliyormuşmuş burası daha önce. Günlük 1000 liraya dostlar. Hesabını siz çıkarın. Günlük 1000 liraya bir kira verilen burası gerçekten tam bir yatırımlık. Eşyaları tabii ki eski eşyalar ister alırsınız ister almazsınız. Onu detaylı şekilde görüşülür. Ama klima kalacak. Ona bilginiz olsun. Dostlarım, ben şu etrafı şöyle şu alanı şöyle bir gösterdikten sonra artık bir üst katımıza çıkmak istiyorum. Aynı zamanda bakın bu da bir avantaj. Soba delik yerlerimiz hazır. Çok az bir masraftan harika bir villa sahibi olabileceğinizi unutmayın. Evet. Alüminyum korkuluklarımız. Evet dostlar. Bir üst katımız burası. Ufak tefek masrafımız istiyor. Bir duşakabini istiyor mesela burası. Tezgah lavabomuzu falan değiştirmek isterseniz o size kalmış. Ama fiyatını altyazı olaraktan yazacağım. Siz de şaşırıp kalacaksınız. Kesinlikle bunu bilin. Evet dostlar. Burası da yatak odamız. Yine buradan müthiş böyle bir ormanlık, zeytin ağaçları ve çam ağaçları. Kızıl çam ağaçları, bal veren çam ağaçları bunlar. Buradan da yine bir balkonumuz. Burada da yine bir balkonumuz. Parasına göre hiçbir şey değil. Bunu emin olun bakın. Siz biliyorsunuzdur Didim'deki, Akbük'teki fiyatları. Gayet rahat, yazlıkta çok rahat edebileceğiniz, nefes alabileceğiniz bir yer. Burada da yine ayrı bir balkonumuz var. Bakar mısınız şu doğaya? Üstten göstereceğim artık onu. Bu doğa değeri biçilmez.
Çatıyı yükseltmişler. İki oda daha çıkarmışlar. Yan taraftakiler. Onu da size oradan göstereceğim. Dedim ya, tam bir yatırımlık bir yer. İki tane daha oda burada da var. Evet. Burası balkon ve teras. Gayet büyük, geniş. İstenirse buraya her şeyimiz var. Elektriğimiz varıncaya kadar ufak bir mutfak tezgahı konulabilir. Yan taraftaki yer iki tane oda çıkarmış. Ne olmuş? Burası 3+1'di ya, 5+1 olmuş. Evet dostlar. Ben şu ortamı tekrar size göstereyim. Ne var burada? Güneş var, doğa var, deniz var, yeşillik, müthiş çam ağaçlarının bütün yılların yorgunluğunu dindirebilecek bir hava var. Akbük'ün denizini zaten söylemeye gerek yok. Böyle bir ortamda denize sadece 500 metre mesafeden bir yazlık villa. Çok uygun fiyata bir villa tanıtmaya çalıştım. Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin. Saygılarımı yolluyorum. Kendinize iyi bakın.